Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Usikum ibadallah ve nefsiyel asiye bitakvallahi ve ta'atih. Emma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel-mu'minûne vel-mu'minâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ye'murûne bil-ma'ruf ve yenhevne 'anil münker. İlâ âhiril âye. Sadakallahu azim. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem El-mu'minu ye'lefu ve yu'lef. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah-u Zülcelal'in varlığını, birliğini kabul etmiş güzel insanlar. Bizleri yoktan var eden Rabbimiz, kainatta değer kazanabilmemiz için kendisine iman etmemizi emretmiştir. İman ve İslam yolculuğu ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem ile başlamıştır. Adem Aleyhisselam insanoğluna Allah'ın birliğini anlatmış, İslam'a göre bir hayat sürmesi gerektiğini öğretmeye çalışmış.
Bir müminin taşıması gereken vasıfları anlatmış ve özünde her bir müminin iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak üzere bir hayat kurmasını öğütlemiştir. Adem Aleyhisselam'la başlayan bu süreç son peygamber, bizim peygamberimize kadar gelmiş. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de müminleri tarif ederken temel vasıf olarak onların iyiliği emreden, kötülükten sakındıran kişiler olduğunu anlatmıştır. Mümin iyiliği emrederken önce kendisi iyi bir kimse olur. Mümin kötülüklerden sakındırırken önce kendisi kötülüklere bulaşmaz. İnsanlara zulmetmez. İnsanların hak ve hukukunu gasp etmez. İnsanların gıyabında kötü sözler söylemez. İnsanları iyiye götürecek hayırlı hizmetler içinde yer alır. Mümin kendisiyle dostluk kurulabilen kimsedir. Kendisine kolaylıkla erişilebilen kimsedir. Kendisine dert anlatılabilen kimsedir. Kainatın efendisi Yüce Peygamberimiz hayatımızı şekillendirirken bizim gerçek ve kamil bir mümin olabilmemiz için hakkıyla onu takip etmemizi bizlere emir buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim de aynı emirleri buyurur. İnsan sadece fiziken baba olmaz. Eline geçirdiği yetkiyle koca olmaz. Otoritesiyle anne olmaz. İnsan olarak Kur'an'ın emrettiği ölçülere göre bir ahlaka sahip olarak bunları yerine getirir. Eline servet geçtiğinde çevresindekini ezen olmaz. Makam geçtiğinde başkalarına hüküm buyuran da olmaz. Gerçek mümin güç ve yetki elindeyken herkese kanatlarını açarak onların derdine derman olan kişidir.
Yüce Peygamberimiz bu yönde en güzel ahlakı sergilemiş, ihtiyaç sahibine destek olmuş, sıkıntısı olanı dinlemiş, herkesin sevgilisi, aradığı, yokluğunda ise yalnızlığa düştüğü bir kimse olmuştur. Bu hayatın içinde kendimize ve çevremize değer katmak istiyorsak, dert dinleyen bir mümin olmalıyız. İnsanların sıkıntılarına çare bulmaya çalışan bir mümin olmalıyız. İnsanlara destek olan bir mümin olmalıyız. Erişilebilen bir mümin olmalıyız. Bazen aldatılmış olsak bile yine Rabbimizin bize bir rahmet sunacağını düşünerek insanlardan bıkmamalıyız. Eğer bu hayatta ümmeti Muhammed'in gerçek bir ferdi olmak istiyorsak, yaşadığımız toplumu huzura erdirebilmek için belki çok geceler kendimiz huzursuz kalmalıyız. Ama şunu bilmeliyiz ki, ölümden sonraki hayata inanan biz müminler, bu hayatta yaptığımız bütün güzelliklerin karşılığını ahirette Rabbimizden bir mükafat, cennet olarak alacağız. Ne mutlu o müminlere ki insanların derdiyle meşgul olurlar. Ne mutlu o müminlere ki insanlara derman olabilmek için uykusuz kalırlar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ'ir raşidin Ebi Bekr ve Ömer ve Uthman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in vel e'immetil müçtehidin Rıdvanullahi Teala aleyna ve aleyhim ecma'in. Allahümme ansuril İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimin ganimin aminin. Allah'ım biz Müslümanlara şuur ihsan eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden emin eyle. Bizlere göndermiş olduğun yağmurları, bereketleri rahmet olarak ihsan eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü görünür görünmez belalardan muhafaza eyle. Depremden, selden, yangından, küfür belasından, düşman işgalinden bizleri sen muhafaza eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Ömürlerimizi bereketli eyle. Servetlerimizi helalinden bol ve geniş eyle. Razı olduğun yolda bizleri muvaffak eyle. Depremde vefat eden kardeşlerimizin mekanını cennet eyle. Yaralılarımıza acil şifalar ihsan eyle. Bizlerden destek bekleyen kardeşlerimize destek olabilecek güç kuvveti ve gayreti bizlere ihsan eyle. Rahmet yağmurlarını ihsan eyle. Rahmet karlarını ihsan eyle. Bereket yağmurlarını ihsan eyle. Allah'ım bizleri susuzlukla imtihan eyleme. Allah'ım bizleri evlatlarımızla imtihan eyleme. Allah'ım bizleri tabii afetlerle imtihan eyleme. Senin huzurunda kulluğumuzu daim eyle. Bu yolda gayret gösteren, bu aziz vatan için mücadele eden bütün devlet adamlarımıza güç kuvvet ihsan eyle. Feraset ihsan eyle, metanet ihsan eyle, cesaret ihsan eyle. Vatan, millet ve dini mübin İslam yolunda sadakat ihsan eyle. Bizleri her türlü tehlikeden muhafaza edebilmek için sınır içinde ve sınır ötesinde kahramanca gayret gösteren askerimize ve güvenlik güçlerimize güç kuvvet ihsan eyle. Şehitlerimizin mekanını cennet eyle. Geride kalan kederli ailelerine sabırlar ve metanetler ihsan eyle. Amin. İbadallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerun.